UCİM Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği isminden de anlaşılacağı üzere her türlü çocuk ihmal ve istismarının karşısında duran bir sivil toplum kuruluşu. Bizler UCİM'de farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. İhmal ve istismar konularında bilinç oluşturmaya çalışıyoruz toplumda, toplumun her kesiminde. Haricen velev ki oldu ki oluyor maalesef. Olay olduktan sonra da çocuklarımızın hukuki anlamda ücretsiz olarak yanında oluyoruz. Yanı sıra psikolojik anlamda da rehberlik ediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hukuki kolunda avukatlarımızla birlikte adliyelerde çocuklarımızın yanında oluyoruz. Müdahillik taleplerimiz oluyor. Psikolojik boyutunda ise bizler Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri ile birlikte istişare halinde oluyoruz. Kendilerini arayıp ihbarda bulunuyoruz. Çocuğumuzun psikolojik takibini yapmaları adına randevularını oluşturuyoruz ve çocuğumuza bildiriyoruz. Bu şekilde bir köprü görevi görmüş oluyoruz aslında, rehber oluyoruz. Haricen dediğim gibi eğitim kolunda işte toplumu bilinçlendirme anlamında sahadayız. Stand çalışmalarımızda her yerdeyiz, toplumu bilinçlendiriyoruz. Topluma bedensel söz hakkını, ihmal ve istismarın ne olduğunu, hukuki sürecin nasıl olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızla iletişimin nasıl olması gerektiğini, çocuklarımızı koruma anlamında neler yapılması gerektiğini çok büyük bir farkındalık, çok büyük bir mücadele aslında bizimki. Bizler bu anlamda ciddi destek bekliyoruz. Herkesten, toplumun her kesiminden. Ne yapabilirim ki, ben ne yaparım ki diye düşünmesin. Herkese ihtiyacımız var. Hiçbir şey yapamıyorsanız en önemli noktamız bağışlarla dönen bir STK'yız. Düzenli bağışçı olabilirsiniz. ucim.org.tr adresinden girip ne olur düzenli bağışçı olun. Çocuklarımıza sizler de bir katkıda bulunun.
Tamam.
Burada kalsın mı?
Biz bir görüşelim o zaman. Tamam.
UCİM Derneği adına gönüllülük esasına bağlı olarak çocuklarımıza yardım amaçlı buradayız. Çocuklarımızı mahkeme düzeyinde duruşma esnasında temsilen tamamen gönüllülük esasına bağlı olarak yanlarında bulunuyoruz. Tamamıyla bizim amacımız çocuklarımızın uğradığı ızdıraptan ötürü psikolojilerinin kötü olmasından kaynaklı ve bu durumları onlara yaşatan şahısları cezalandırmasını sağlamak için biz hukuki boyutuyla UCİM'in Van Şubesi'nde bulunuyoruz. Amacımız bu tamamıyla. Çalışmalarımıza gelirsek tabii ki şu anda UCİM Van'da ulaşabildiğimiz yer bakımından kısıtlı. Yani açıkçası ilçelerde de biz kendimizi duyurmak, olabildiğince ücra köşelerdeki köylere dahi ulaşma gibi bir çabamız söz konusu. Çünkü inanın dosyaların, olayların hepsinden haberdar olmamız mümkün olmuyor. Çünkü bazı yerlerin, ücra köşelerdeki bazı yerlerden bir haberdarız şu anda. Haber alamıyoruz onlardan. Acaba oralarda neler oluyor, neler dönüyor bir bilgimiz yok. Ama biz kendimizi duyurduktan sonra onlara da bu alanda yardımda bulunmak istiyoruz. Herhangi bir çocuğumuzun en ufak bir şekilde zarar görmemesi adına çaba gösteriyoruz.
Uçuyor havada. Sar sar sar, ne var orada? Bir kaplan geldi. Oynama.